Paşa Mark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sunar.
Tırmanmaktan korkmayan, çalışmaktan asla vazgeçmeyen, zirvenin hazzıyla rehavete kapılmadan zirvedeki yerini sağlamlaştırmak için çaba gösteren bir hikayeye konuk oluyoruz. Farklı bölgelerde beş şubesiyle hizmet sunan Cemal Kuyumculuğun sahibi kıymetli Cemal Bey'in tempolu geçen bir gününe konuk olmak için soluğu Herne'de Cemal Bey'in yanında alıyoruz. Sabahın erken saatlerinde işinin başına geçen Cemal Bey karşılıyor bizleri.
Cemal'im selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür, seni gördüm daha iyi oldum.
Allah razı olsun. Nasılsın?
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim Cemal'im.
İyisin?
Sağ olun. Bu sefer biraz farklı işlemek istiyorum seni. Yani genelde ben geliyorum.
Evet.
Burada mekanı çekiyorum. Seninle muhabbetlerimi yapıyorum.
Aynen.
Altın, evet, altının nabzını tutuyorum.
Her sene gibi.
Altın nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor diye çekip gidiyordum. Ama bu sefer ben beş tane dedi işletme yerim var dedin.
Aynen.
Düsseldorf'ta, Essen'de, Recklinghausen'da, Gelsenkirchen'de ve Herne'de.
Ve Herne'de aynen.
Bunları dolaşarak, yani ben bir gün nasıl çalışıyorum onu görerek hareket ederim dedin.
Aynen.
Ben de seni kırmadan ondan dolayı gelmiş oldum.
Yani diyorsun bugün benimle yola çıkacaksın.
Evet, bugün bugün beraber takılacağız seninle.
O zaman evden başlayacaktın. Evden çıkıyorum sabah, ya Allah, Bismillah.
Evet.
İlk önce ana şubeye geliyorum, bakıyorum. Ondan sonra Düsseldorf, Essen, Gelsenkirchen, Recklinghausen hepsini dolaşıp bakıyorum. Her şey yolunda mı, yolunda değil mi diye. Ondan sonra devam başka işlerime bakar.
Başka işlerine bakıyorsun.
Evet.
Benim bu dükkanda dikkatimi çeken bir şey var.
Ne çek?
Dekoru değiştirmişsin herhalde.
Ha, dekor.
Dekorlar değişmiş.
Bu da dekor tabii ki biz her iki senede dekor değiştiriyoruz.
Çok da iyi olmuş yani.
Tabii ki işin hakkını da vereceksin. İşin hakkını vermezsen olmaz.
Evet.
İşin erbabını yakalamışken elbette altının nabzını tutuyor, yatırımcılara özel tabiri caizse altın değerinde bilgiler ediniyoruz Cemal Bey'den.
Altın hangi durumlarda şu an?
Altın duyduğunuz gibi herkes biliyor. Şu an altın artışta, artıyor.
Az önce ablalarla e, muhabbet ederken ben de kulak misafiri oldum. Bu yirmi iki ayar, yirmi bir ayar, yirmi ayar muhabbetleri falan var.
Evet.
Bunlar nasıl?
Altın yirmi dört ayar.
Evet.
Külçe olarak yirmi dört ayar. yirmi dört ayar işlenmez.
Evet.
Hatta altını yirmi üç olarak da ayarı işletebilirsin. Şimdi sekiz ayar üç yüz otuz üçtür. on dört ayar beş yüz seksen beştir. sekiz, on sekiz ayar yedi yüz ellidir. yirmi bir ayara gelirim sekiz yüz yetmiş beştir. yirmi iki ayar dokuz yüz on altıdır.
Yani var değil mi? yirmi bir ayar da var yani.
Var, var, var.
Bu eski de yeni altın muhabbeti nedir ya Cemal ya? Eski tarih, yeni tarih. Olmuyor mu?
Altın altındır, değeri düşmez.
Evet.
Eski altın tek eritilir, yeniden işletilir. Hani diyeceğim sebze meyve değildir ki tarihi geçecek diye. Öyle bir şey yok tabii ki.
Değil mi? İşte diyor ya eski tarihte altının fiyatı bu kadar diyor.
Gıda, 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 gıda eşyalar değil ki bunlar tarihi geçecek.
Yeni tarihte altın fiyatı bu kadar diyor.
Altın altındır.
Altın altındır evet.
Ama eski alınır. Eski alınır demek yani eritilir.
Yok yok.
İşçiliği yok, kaybeder.
Ha, anladım. Ya yok, normalde ben diyelim ki işte ne bileyim Cumhuriyet altın almak istiyorum.
İşçiliğini kaybeder. Evet.
Cumhuriyet altın aldığım zaman bana diyor ki abi eski mi yeni mi? Ne fark ediyor abi?
Gerçek bir kuyumcu eskiyi satmaz.
Eskiyle yeni nasıl?
Eski bir yeni bir şey yok.
Ya tamam da yani altın altındır sonuçta yani.
Yani yok, öyle bir şey yok. Antikeye geçmiş olmuş o zaman.
Yani daha değerli olmaz gerekmiyor mu?
Antike bir, o antikadır. Antike bir altın yok.
Altın altındır yani.
Doğrudur.
Tabii.
Yine herhalde eskiye doğru döneceğiz. Ama eskiye dönmeden önce biz ne yapalım? Yola çıkalım mı?
Çıkalım.
Herne'de bizimle sohbet ederken işlerini toparlayan Cemal Bey ile bir sonraki durağımız Düsseldorf şubesine gitmek için yola çıkıyoruz.
Cemal'im kaç yılında geldiniz buraya siz?
Vallahi Sunay kardeşim biz bin dokuz yüz seksen altıda geldik. Babamla, kardeşlerimle.
Ha, o zaman kaç yaşındaydın?
Hemen hemen on dört yaşındaydım.
on dört yaşındayken ilk Almanya'ya geldiğinde ne düşündün yani? Bu nasıl bir farklı bir ülke çünkü.
Ben ilk önce buraya geldiğimde tabii ki babam dedi okuyun. Okuduk.
Siz Be- Beyrut'tan mı buraya geldiniz?
Biz Türkiye'deydik. Babam askerdeydi zaten. Ondan sonra babam askerliğini bitip bitirmez Lübnan'a geçti. Orada iş kurdu. Ticaretle uğraşıyordu.
Yol boyunca da muhabbetsiz kalmıyor, geçmişi bol bol yad ediyoruz. Başarının temellerinin atıldığı yıllardan konuşuyoruz.
Peki bu kuyumculuk sektörü, kuyum sektörüne hangi yıllarda girdik? O dönemde sen kaç yaşındaydın?
Burada tam seksen altıda başladık bu işi.
seksen altıda başladınız.
Tabii ki rahmetli Hacı babamla, evet, evet.
Essen'de başladınız herhalde. Evet. Şimdi birazdan da oraya geçeceğiz zaten. Düsseldorf'tan sonra herhalde oraya geçmiş olacağız. İlk orada başlamış oldunuz değil mi?
İnşallah. İlk önce Essen'de başladık, ilk şubede, evet.
Anladım. Evet sevgili izleyenler, Cemal kardeşimle muhabbete devam edeceğiz. Yola koyulduk artık.
Henüz yepyeni bir şube olan Düsseldorf şubesinde tabelalarda dikkatimizi çeken Abu Cemal'ın anlamını da öğreniyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Cemal kardeşimizle kısa bir yolculuğumuz olmuş oldu. Herne'den kalktık, Düsseldorf şubesine gelmiş olduk. Evet Cemal, yolculuğumuzu yaptık, geldik. Az önce de mekanların üstünde yani özellikle logolarda Abu Cemal yazıyor. Ne anlama geliyor?
Evet, biz biliyorsun çok Arap müşterilerimiz de var biliyorsun.
Evet.
Biz kendimiz de Mardinliyiz, Türkiye'liyiz, Mardinliyiz.
Doğrudur.
O yüzden Cemal'ın babası.
Ha, Cemal'ın babası demek.
Cemal'ın babası demek.
Arap kökenli bir işletme olunca Arap müşterilerinin de sık sık ziyaret ettiği bir işletmeymiş burası. Hal böyleyken gösterişli takılarda vitrinlerde göz dolduruyor.
Düsseldorf'un tam olarak neresindeyiz? Hangi bölgesinde? Ama köşedeyiz, bir de güzel bir yere kaplamış.
Burası Düsseldorf Sentrum'a yakın zaten burası.
Burada bir biraderin duruyor herhalde. Bir kardeşin duruyor.
İki biraderim kalıyor burada.
İki biraderin bu.
Öbürü şu an Türkiye'de.
Anladım.
Orada yani birkaç işlerimiz var.
Özellikle yatırım amaçlı satılan altınlarda Türk ve yabancı müşteriler için tercih sebebi olan ayarlar ve gramlar hakkında derin bir sohbete dalıyoruz.
Şimdi Cemal, az önce de Herne'deki dükkandan bahsettim. Bu yirmi bir muhabbeti.
Evet, bizim bir müşteri söylemişti.
Evet. Eski eski altınla yeni altın muhabbeti var. Bu yirmi bir muhabbeti nasıl oluyor?
yirmi bir ile yirmi iki arası bir ayar fark var. Her bir eşatta on euro fark ediyor.
Fark mı var?
yirmi birde zaten bir damga var, Arap damgası var, yirmi bir diye yazıyor. Bu da Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyettir bu zaten.
Tamam.
Ayar yazmama gerek yok, ya yazmasına gerek yok. Burası Cumhuriyet, herkes bilir Cumhuriyet olduğunu. Bu on çeyrektir. Bu tam altın, bu dört çeyrek oluyor.
Bunlar yirmi iki ayar mı Cemal?
Bunlar yirmi iki, kesin yirmi iki.
Anladım.
Bu da yarım e, yarım şey cumhuriyet.
Okey.
Bu da iki çeyrek yerine geçiyor.
Bir de küçükleri var. Anladım.
Bu bile İngiliz lirası. Bu Reşat mesela bizim Reşat liramız e, yedi gram, bu sekiz gram. Bu da çeyrek.
Ha, o da çeyrek.
Bu da çeyrek.
Bunların küçüğü.
Bu, bu çeyrek.
Anladım.
Bu iki çeyrek. Bu dört çeyrek. Bu on çeyrek.
Bizim İngiliz altınıyla bizim altınımızın arasındaki fark ne?
E, fark yok gram ama bir gram fark var arasında. Bu da yatırım amacı.
Anladım.
Çünkü işçilik yok bunun içinde. Bazılar tercih ediyorlar bunu.
Cumhuriyet daha iyi. Cumhuriyet.
Bankadan alıyor bunu. Genellikle bankadan.
Cumhuriyet, Cumhuriyeti alalım biz. Cumhuriyet.
Biz, biz Cumhuriyet alalım biz zaten.
<laughs>
<laughs> Ya altının bir yeri yok ki zaten. Bir altın Afrikan altın yok ki. Arap Türk altını yok. Altın altındır.
Altın altındır.
Altın bütün dünyada altındır. Yani yirmi dört ayardan başlıyor. Anladın mı? Onu demek istiyorum. Şimdi bana ayar ayar.
Ayar ayardır diyorsun.
Şimdi bana bir müşteri gelince ben sormam bu altın nerede?
Eyvallah.
Türk mü, Arap mı, Hint mi, Afrikalı mı, Fransalı mı?
Alt, altın olsun da ne olursa olsun.
Ben altının ayarına bakıyorum.
Bakarım.
Kontrol ederim, analiz ederim, ona göre alıyorum.
Burayı görmüş olduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Gitti mi? Bu da İzzettin kardeşim burada kalan.
İzzettin değil mi? İzzettin senden daha yakışıklı.
Değil mi?
Değil mi?
Hepsi benden yakışıklı.
Maşallah. <laughs> Yok yok.
En çirkini benim.
Yok yok.
<laughs>
Cemal'im şimdi böyle bir durum var.
İnsan, insan içinden güzel olması lazım, dışından değil.
Rahmet. Doğrudur. Doğrudur. Cemal'im az önce de yolda anlattım da Cemal dedim. Rahmetli baban dedim. Babalık görevini de sana devretmiş oldu.
Allah'a şükür, hamdolsun.
Herhalde ilk o dönemlerde geldiğimde yirmi sene önce tanıyorum.
Tanırsın, kendisini tanırdın, evet.
Tabii tabii yirmi yıl önce geldim. Şimdi gideceğimiz Essen şubesinde tanışmıştık kendisiyle.
Evet, evet, evet.
Orada tanışmıştım. Orada çekimlerini yapmıştım.
Aynen, aynen.
Sevgili izleyenler, bilmiyorum arşivimizde yok. yirmi sene önce Almanya'ya geldiğim dönemlerde Essen Altendorfer Strasse'ye geldim. Orada sadece bir tane kuyumcu vardı. Yani içeri girdiğimde de o dönemlerden Cemal'ı tanıyorum ben.
Doğru. Altındorf bomboştu, evet.
Evet. O dönemlerde rahmetliyi tanıyordum ben. Şimdi oraya doğru gitmiş olacağız. Gidelim mi?
Gidelim. Her zaman seninle yola devam.
Muhabbetimiz devam etsin mi? Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz devam ediyor. Evet sevgili izleyenler, Düsseldorf'u çektik. İlk işe başladığı yere gidiyoruz. Essen'e gidiyoruz. Altendorfer Strasse'ye gidiyoruz. Hadi gidelim Murat.
Bizim için de nostaljik bir anlamı olan Essen Şubesi'ne doğru yeniden yol alıyoruz. Cemal Bey'in rahmetli babasıyla ilk açtıkları mekan olan Essen Şubesi'nde geçmişe yolculuk yaparak eski günleri bol bol yad ediyoruz.
Sevgili izleyenler, yani Cemal'in hayatı buradan başlıyor. Daha sonra Herne'ye kadar uzanıyor. Rahmetli Cemal amcam o dönemlerde Almanya'ya geliyor. Öyle bu dükkanı açıyor. Bu dükkandan yavaş yavaş Cemal'le birlikte, Cemal de zaten o dönemlerde okula yazılıyor. Almancasını öğreniyor. Hemen okuldan çıkar çıkmaz gelip Cemal amcaya yardım ediyormuş. Değil mi?
Aynen böyle olur, aynen böyle.
Almanca olduğundan dolayı.
E tabii ki. Biz bin dokuz yüz seksen altıda buraya geldik, işte buradan başladık Hacı babamla.
Evet.
Kardeşlerim de hepsi ufaktı. İşte ondan sonra babama şey iş, e, okuldan sonra buraya gelip takılırdım.
Az önce bana anlattın yoldayken de dedin ya Sunay dedin. Rahmetli babam dedin beni böyle sıkıyordu.
Gelirdim.
Hemen gelirdim diyor.
Aynen, aynen.
Nereye giderseniz gidelim diyordunuz. Hep beraber gidiyormuşsunuz.
Aynen böyle.
Yani esnafçılığı babadan öğrenmişsin.
Aynen esnaf, esnaflığı babamızdan öğrendik.
İşi babadan öğrenmişsin. Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Ailenin en büyüğüsün.
Evet.
Ailenin en büyüğüsün.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Şimdi hem kardeşlerine abilik yapıyorsun, hem babalık yapıyorsun.
Evet.
Ve mekanlarını işletiyorsun.
Aynen böyle.
Peki. Ablamı da yanıma aldım, böyle altınlarını da dayamışız, döşemişiz, yalnız kalmayayım dedim yani. Benim de oyumdur yani. Böyle de alayım yanıma dedim. Cemal dedi ki hem görüntülerini alalım dedik hem de yanımıza dursun, ne olur ne olmaz dedik değil mi?
Maşallah. Tabii tabii, çok güzel.
<laughs> Peki.
<laughs> Maşallah, nazar değmesin inşallah.
Cemal. Allah razı olsun. Aleykümselam. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Aleyküm selam.
Evet e, Cemal'ım çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel bir tura çıktık bugün. Özellikle saat on birden beri de seninle beraber dolaşıyoruz.
Eyvallah. Sabahtan yola çıktık.
Evet, Nordrhein-Westfalen'e dolaştık yani. E, Düsseldorf'a gittik. Düsseldorf'tan Essen'e geçtik. Diğer şubelerimize de uğradık. Bu arada geldik ana merkezimize. Buraya gelmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarının devamını diliyorum. Allah Allah razı olsun.
Seninle seve seve yola çıkarım Sunay kardeşim, biliyorsun.
Çok sağ ol. Bu arada yarın da Ramazan ayımız başlıyor. Senden bir e, mübarek Ramazan ayımızla ilgili müşterilerine ve bütün Müslüman alemine e, söyleyeceğim bir mesajın var mı?
Evet. Evet.
O mesajı da alalım.
Bereketler geliyor, bereketler artıyor.
on bir ayın sultanı.
on bir ayın sultanı tabii ki. Ee, Ramazan için bütün Türkiye'mize hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah orucumuzu kabul etsin. Cümlemize hayırlı bayramlar olsun. Bütün İslam alemine, hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dilerim.
Ramazan ayı içinde en kalbi duygularını ileten Cemal Bey'e teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu arada eyvallah, aynı öyle oldu.
Çok güzel bir günümüz geçti.
Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun. Her zaman maksat muhabbet olsun. Seninle her zaman maksat muhabbet olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oldukça yoğun ve tempolu bir günün sonunda başarılarınız daim olsun diyerek veda ediyoruz. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.